Birlikte semizotu salatası yapıyoruz. Ama nasıl yapıyoruz? Meyve olarak şeftali kullanacağım. Semizotunu meyveli bir salata şeklinde yapacağım. Eğer mevsiminde değilse çilek kullanabilirsiniz veya yeşil elma da oldukça güzel olacaktır. Ama ben şeftalinin tadını semizotuna oldukça yakıştırıyorum. Peki malzemelerim neler? Bir avuç semizotum var, bir adet şeftalim var. Burada yeşilliklerim var. İstediğim kadarını kullanacağım. Burada mor bir şey var. Kendisi mor havuç. Yine mevsiminde bulursanız kış aylarında daha çok oluyor ya da kışa girerken kullanabilirsiniz. Normal havuç kullanabilirsiniz. Pancar da olur ya da hiç koymasanız da olur. Ben biraz renk vermesi açısından ve yüksek antioksidan içeriğinden dolayı kendisini kullanmak istedim. Bir de keten tohumum var. Keten tohumunun omega 3 içeriği oldukça yüksek. Özellikle veganlar kullanabilirler. Yine semizotu da omega 3 ve kalsiyum açısından da oldukça yüksek. Keten tohumu yoksa ceviz de kullanabilirsiniz. Genellikle cevizle de çok güzel oluyor. O zaman salatamızı yapmaya başlayalım. Evet, salatamı hazırladım ama son birkaç dokunuşunu yapacağım. Peynirimin hepsini koymadım. İhtiyaca göre tabii ki ekleyebilirsiniz. Ben buradan biraz maydanoz ve naneyi içerisine eklemedim. Daha çok semizotu tadının gelmesini istiyorum çünkü. Biraz maydanozu üzerine. Ve yeşil incirim var. Görüntüsü kesinlikle harika. Özellikle rengine bayılıyorum. Şöyle biraz görsellik açısından onu da üzerine ekleyeceğim. Ve salatamız hazır olacak. Bu arada zeytinyağını malzemelere koymadım. En son bir tatlı kaşığı da zeytinyağını eklersek bir kişilik olarak ana öğünde salatamızı tüketebiliriz. Veya arkadaşımızla birlikte de paylaşabiliriz ana yemeğimizin yanında. Afiyet olsun.